Efe ilk defa kaplumbağa gördü. Bakın arkadaşlar. Dur bakayım. Yuvasına saklandı. Saklandı. Bahçemize girmiş bu. Bir baktım Efe başında. Bak ama çok sakın korkutma, tamam mı bebeğim? Benim de korkum şu, oyun amaçlı bile olsa. Hani ben görmesem hani zarar verirler mi diye. Gel bak. Sen de gel tanış. Eğer siz kabul ederseniz bunu bahçemizde bakarız ona. Ya da ben onu gölün oraya serbest bırakırım Efe bak.
Hayır, bahçemizde kalsın.
Hı, dur marul verelim bak ama şu an korktu, yemez ki, ne o?
Semizotu.
Hı. Efe. Efe. Bak. Yok aşkım şu an çok korktu yazık.
Korktu.
Kabuğuna çekildi.
Ya yere koyalım, önüne koyayım ben.
Yere koy bakalım. Önden de yemez ki o şu anda, yemez yani. Şu an köpekleri gördü ya, korktu. Hı, bak bakın bak nasıl tedirgin. Heh. Sakın zarar vermeyin ona. Bahçemize misafir gelmiş. Tanrı misafiri.
Önüne koy, önüne koyayım da.
Hı. <laughs> Öyle yer mi aşkım şu an?
Ya.
O can derdine düşmüş. Köpekler ben geldiğimde başında şey yapıyordu. Havlıyorlardı ona. Ha bak işte böyle.
Salatalık yer mi acaba? Ne yer ki? Dur internetten bakayım kaplumbağa ne yer?
O <laughs> Efe gel. Bak sakın. Bak şuna bak. Heh. Ne? Küçük enişte buna da mı sardın? Kediler köpekler bitti, bu kaldı. Bak. Hayır. Öyle yaparsan dışarı bırakacağım bak. Bırak da bahçemiz çimenlikte. Hey. Bana bak küçük enişte. Bak tanıştıracağım şimdi sizi. Bu kaplumbağa. Kendi canının derdine düşmüş. Böyle kabuğunda dünyanın en zararsız hayvanı arkadaşlar. En son Marmaris yangınlarına gittiğimizde bir sürü kurtardık bundan. Kaçamıyorlardı yangından. Efe bak sen de tanış. Tamam mı? Bakın bu kaplumbağa. Kimseye zararı olmayan bir hayvan. Sizin de iyi geçinmeniz lazım bununla. Ona da bir isim koyarız. Ne koysak acaba isim kaplumbağamıza? Bak bak bak. Hı. Eşek seni ya. İlle zarar vereceksin değil mi? Gel. Hı. Bak Efe. Bak. Heh, korkutmayın. Tanışın bakalım. Ama siz ona güvenseniz o size güvenemez ki. Bu rahat bırakmaz onu. Mecburen ben onu dışarı bırakacağım. Şimdi bizim arkadaşlar bakın. Bahçemiz tellerle çevrildi olduğu için girmiş çıkamıyor tabii. Bir şekilde girmiş ama çıkış yolunu bulamıyor. Bir uyandık baktık havlıyor bunlar. Hele şu. Hele şu. Sanki hırsız girdi eve. Bak. Bak aşkım küçücük bak. Bak gördün mü? Bak kabuğuna çekildi iyice. Hiçbir zararı olmaz bize bunun. Evi korumana gerek yok yani bundan. Hı, bak gördün mü? Evet. Evet. Bak. Çok güzelsin. Keşke sevdirse kendini. Evet arkadaşlar bu kaplumbağalar Daha çok küçük bu yavru, şu anda çok büyüyecek. Dünyada en zararsız hayvan. En zararsız hayvan. Geçen yaz bu müthiş biliyorsunuz şeyler oldu ya, yangınlar. Marmaris yangını, oraya gittik işte yaban hayvanlarını kurtarmaya. İlaç yardımı götürdük, mama yardımı götürdük falan. Bunlardan o kadar çok kurtardık ki kaçamıyorlar. Yangın da tam sönmemiş tabi. Tamam. Kızma. Kızma küçük enişteciğim. Hayır. Hayır. Ne? Tamam, ben onu en iyisi gideyim. Daha rahat edebileceğim. Doğaya bırakayım. Ben bunu doğaya bırakacağım. Hadi gel bir kokla, bir kere tanış. Korkma aşkım. O senden korkuyor, sen ondan. Bak. Kaplumbağalar öyle hayatta kimseye zarar vermezler. Hiçbir canlıyı zaten yakalayıp yiyemezler yavaşlığından ötürü. Otobur canlılar bunlar. Ondan sonra işte bakın yani doğanın gücü, öyle bir kalkanı var ki bakın zırh gibi. EFE sen de bak. Tanış aşkım, sakın bunlara zarar verme. Gel. Gel. <laughs> Korkak seni. Bak korkak. Koca bünye ama korktuğu şeye bak. Hı. Hı. Sen de bak. Tamam. Gördünüz mü? Tanıştınız mı? Tanıştınız mı aşkım? Evet. Evet. Ben şimdi bunu serbest bırakayım. Ama nereye bırakayım? Çünkü öyle bir yere bırakmam. Site içerisinde bir yere bırakamam seni aşkım. Çünkü neden? Hı. Neden bırakamam? Çünkü böyle tellerden çıkamazsın siteden dışarı, aç kalırsın bebeğim. Hayır, sen de bırak, tamam. Ben bunu en iyisi gideyim doğaya serbest bırakayım. Tamam mı? Tanıdınız mı? İlk defa hayatınızda kaplumbağa gördünüz. Bunu görmeyen o kadar çok çocuk var ki arkadaşlar. İşte arada böyle hafta sonları çocuklarınızı alın. Doğa yürüyüşlerine gidin. Dağ yürüyüşlerine, ormanlara falan, böyle çok şeyler görmelerini sağlayın. Temas etmelerini sağlayın. Sevmelerini sağlayın. Canım benim, çok korkutmayalım şimdi. Hadi bunu bırakalım. Ben şimdi bunu bırakacağım. Sizi içeri alayım, o yürümeye başlasın ki. Bak. <laughs> Bu var ya, bu çok eşek ya. Hadi hadi gidiyoruz, tamam. Tamam tamam. Tamam. Kediler, köpekler bitti, her şey kaplumbağalarla uğraşmaya başladı. Şuna bak, küçük eniştesine. Sen? Ne? Vay ayı vay. Vay ayı vay. Vay ayı vay. Bak önüne koyalım EFE. Bak görüyor musunuz? EFE hiç umurumda bile değil. EFE için önemli olan şey şu. Yenecek bir şey mi değil mi? <laughs> Zaten öyle bir şey yaparsan seni sahiplendiririm. Sen bir kaplumbağa ye bak, ben sana ne yapıyorum. Bu yine heyecan. Heyecan. Sırf heyecan. Sırf heyecan.
Tipe bak ya. Sabah yürüyüşünden geldik, yoruldu. Hı, bak bu da yalaka. Yalaka. Tamam hadi kaplumbağayı yerine bırakacağım ben. Tamam dur hadi çekil. Uyu sen de. Bak topuna sarılıp uyuyor bak. Bak topuna sarılıp uyuyor. Bu da sırf böyle şey. Heh, sevgi pıtırcı. Sevgi pıtırcı. Aa, bu da kıskanç geldi. Kıskanç geldi. Hı. Bakalım Bidi'yi de görelim ya. Bidi'yi de gösterelim. Sonra kızıyorlar bize. Pis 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 pis. Bidik. Neredesin Bidik? Pis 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 pis. Bugün yazdan kalma bir gün. Harika bir gün. Harika bir gün. 25 Kasım. Bak kaplumbağa gitti yine. 2021 günlerden Perşembe. Çok güzel bir gün. Mandalinalarımızla size veda edeyim videoya. Uzun zamandır da video çekmemiştik. Bu kaplumbağa videomuz güzel oldu. Bakın size hayvan çeşitliliği. Kedimizi gösteremedim şu an. Kedimiz, köpeğimiz, ayımız. <laughs> Bir de kaplumbağamız eksikti, o da geldi. Ama en güzel ayımız. Ayımız.